Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün beş Ocak iki bin yirmi bir günlerden Salı, saatlerimiz on dört sıfır beşi gösteriyor. Arkadaşlar ev internetimde bir arıza oluştu. Sabahtan beri gelmedi. Arıza kaydı bildirdim. kırk sekiz saat içerisinde çözümlenecek dendi. Daha şu ana kadar gelip giden yok. Cep telefonumdan çalıştım. Cep telefonumdan analiz yaptım ve sizlere de biraz geç analizlerim düştü. Ee, Adana at yarışları analizimi yaklaşık bir saattir yüklemeye çalışıyorum. Bilmiyorum ne zaman yüklenir. <clears throat> Yine akşam Kocaeli at yarışları analizim de şu anda on dört sıfır beş itibariyle yüklemeye başlayacağım sevgili yarışseverler. Umarım zamanında sizlere yetişir. Umarım zamanında internetim bağlanır sevgili yarışseverler. İnternette bir problem var arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz gündüz Adana at yarışları analizlerimi paylaşmıştım. Ancak dediğim gibi internet problemi yüzünden hala yüklenme yüzde kırk beşlerde şu anda sürüyor. Umarım zamanından önce sizlere erişim sağlamış oluruz sevgili yarışseverler. Ve arkadaşlar e, akşam yarışları, Kocaeli at yarışları analizime geçeceğim. Yine kısa kısa sizlere analizlerimi paylaşacağım ki çabuk yüklenebilsin diye. Ve Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Kocaeli'de sekiz, pardon arkadaşlar altı koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın birinci koşusuyla başlayacak. Yine tuttuğum sırasına göre vereceğim. İlk ayakta üç numaralı Ataçan, bir numaralı Sükut Bey arasında bir yarış bekliyorum esasen. Ama iki numaralı Şen Kardeş de özellikle kalitesine inandığım bir isim. Bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilebilir. Bu grubun sürprizini ise beş numaralı Benüs Sene isimli attan bekliyorum. Ve altılı ganyan ikinci ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak yarışı bana göre günün en zor koşusu. Öncelikli ismim Saburay temsilcisi altı numaralı Fatih'in Gülü olacak. Bugün birinci şanslı safkanım. Yine üç numaralı Süslü Hanım, bir numaralı Gönül Avcısı ve beş numaralı Ciğerpare ilk dört safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine dört numaralı Fadik ve iki numaralı Şerife abla yazıp burayı da hepsi şeklinde değerlendirebiliriz. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bir numaralı Cape Town ve dört numaralı Benim Zaferim arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Yani küçük oyuncular burayı bir dört şeklinde değerlendirebilir. Ama ekürü avantajı koşacak olan üç numaralı Frankenstein bir Lady Cafe temsilcisi özellikle son yarışında form, forma girme yolunda görüldü. Yani burayı bir dört üç şeklinde değerlendirebilir. Yine son yarışları bize hayal kırıklığına uğratan iki numaralı Strata ve yedi numaralı Kafkas Güzeli isimli safkanları da sırasıyla kuponlarımıza Bütçe durumumuza göre yazabiliriz sevgili yarışseverler diyerek altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışında yine esasen bu rakiplerin çok rahat geçmesini beklediğim, her yarışında söylüyorum, George Thomas gibi bir safkanın ciğerini taşıyan iki numaralı Ünlüoğlu Sayın Nadire Ünlü'ye ait bugün Ayhan Kurşun idaresinde tam mesafesinde koşacak olup bugün iki numaralı Ünlüoğlu normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Rakip arıyorsak ilk rakip bir numaralı Boss the Potion isimli safkanı değerlendirebiliriz. Yine geniş oynuyorsak, sürpriz arıyorsak üç numaralı You Never Know isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışında ben özellikle bu rakiplerin rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Bosporus temsilcisi bir numaralı Son of Bosporus. Arkadaşlar bu safkan rakip aradım. Bu grupta bulamadım. Ardı ardına şartlı beş ve kısa vade altı yarış koşan bir numaralı Son of Bosporus son yarışında Indian Sonata'yı, Ovarti'yi, Finish'imi geride bırakmayı bilmişti. Bana göre handikap on dört yarışta bu rakiplerini uzak geçmesi gerekiyor. Bir numaralı Son of Bosporus isimli safkan da ben yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum sevgili yarışseverler. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ve misli altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Bugün özellikle ufak ve misli altılı ganyan analizlerimi dikkatli şekilde takip edebilirsiniz sevgili yarışseverler. Altıganın son ayağında üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında altı numaralı Yıldız Tozu, yedi numaralı Pardon, pardon arkadaşlar altı numaralı Yıldız Tozu, bir numaralı Brave Gladiator, yedi numaralı Annem Annem isimli safkanlar ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine sürpriz arıyorsak üç numaralı Inspection ve beş numaralı Sweet, Sweet Target isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla beğenimi kazanan isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak. Altı ganyan ilk ayağında üç numaralı Ataçan, bir numaralı Süküt Bey ve iki numaralı Şen Kardeş isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta beş numaralı Benüse'yi de yazalım arkadaşlar. Altıgan ikinci ayağını yine hepsi şeklinde değerlendireceğim. Ufak altılılarda da Altıgan üçüncü ayağında bir numara Cape Town, dört numaralı Benim Zaferim, üç numaralı Frankenstein ve iki numaralı Strata şeklinde değerlendireceğim. Altıgan'ın Dördüncü ayağında ben iki numaralı Ünlüoğlu'nu banko olarak değerlendireceğim. Yine beşinci ayakta bir numaralı Son of Bosporus bankomuz olacak. Ve son ayakta altı numaralı Yıldız Tozu, bir numaralı Brave Gladiator ve yedi numaralı Annem Annem isimli safkanları değerlendireceğim. Altılar çok da büyük bir şey olmadı arkadaşlar. yirmi lira civarı, on beş yirmi lira civarı bir oyun oldu. Ve arkadaşlar misli altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Misli altılı ganyanlarda ben ilk ayağı üç numaralı Ataçan ve bir numaralı Sükut Bey şeklinde değerlendireceğim. Evet, altı ganyan ikinci ayağında altı numaralı Fatih'in Gülü isimli safkanı banko olarak riske edeceğim. Altıgan üçüncü ayağında bir numara Cape Town, dört numaralı Benim Zaferim ve Ekür safkanlardan üç numara Frankenstein yazılabilir. Altıgan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Ünlüoğlu isimli safkan banko olur. Altıgan'ın beşinci ayağında bir numaralı Son of Bosporus yine bir başka banko olur arkadaşlar. Ve programın kapanış koşusunda da bana göre altı numaralı Yıldız Tozu banko olarak yazılabilir ya da bir numaralı Brave Gladiator isimli safkan da bu safkana rakip olarak yazılabilir. Arkadaşlar çılgın ve daha ufak misli altılı ganyan istiyorsanız ben ilk ayakta üç numaralı Ataçan ve bir numaralı Sükut Bey, ikinci ayakta altı numaralı Fatih'in Gülü, üçüncü ayakta bir numaralı Cape Town ve dört numaralı Benim Zaferim, dördüncü ayakta iki numaralı Ünlüoğlu, beşinci ayakta bir numaralı Son of Bosporus ve son ayakta da altı numaralı Yıldız Tozu'nu banko olarak verebilirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim sevgili yarışseverler. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza abone olmak istiyorsanız e, videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler, hepinize bol bereketli, bol kazançlı, şansınızın da bol olduğu çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde şanslı kalemleri hep birlikte buluruz arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.